Günlük İzmir vlogu. Hepinize merhabalar gençler. Ben Can. Ne yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Geçeceğim. Geçmem lazım. Çok pis sokak röportajına bağlayasım var da hiç gerek yok. Bir oturup kahve içip konuşsam mı diye düşünmüyor da değilim. O kadar senelik İzmirliyim. Cumhuriyet de diyesim var, Gündoğdu da diyesim var. İkisi de olabilir. Yemin ediyorum var ya, bahar günü gibi ya. İnsanlar da kamerayı görünce bakıyor böyle. Ya şu şey çok büyük. Dead cat, ölü kedi. Vapura binersem bayağı tatlı olabilir. Kalitesiz kahvemi içe içe mi gitsem? Hani ben sadece ufak bir real vlog çektim. Ağzıma sıçtı o. Kameraya korona bile dokunmaz. Öyle lan. Biri bağırdı. Şu bisikletle gittiğim yolları böyle gösteriyorum yalandan size. Ha. Motorla kaldırımdan gitmezsin ya. <laughs> Önce bakarak geçti. Böyle içimden içimden konuşuyorum, bazen ses gelmiyor büyük ihtimal oraya. Bir çay olmuş 12 lira. Lan çay, Allah'ın çayı. Allah'ın çay. Aa, Yunuslar geçiyor. Ama 17 liraya kahve içmek istiyorum şu anda. Abi bir Omikron'da muhabbeti dönüyor ya. Ulan burası yine mi kapanmış? Bir tane geçen kız direkt bana kilitlendi anlık. Elimde böyle şey olunca insanların gözüne kamera sokasım geliyor. Dün başladığım vlogumu bugün devam ediyorum. Çok iyi değil mi? Onu da anlatacağım yoldayken. Şu bir pazar tarafına geçeyim. Anlatacağım onu da. Hem de şimdi size aynadan setup'ımı göstereceğim lan. Ha, bozdum kameranın açısını. Setup böyle bir şeydi işte dünkü. İnsanlar bunu böyle elimde görüyorlar. Sonra diyor ki ne yapıyor bu? Haklı. Dur bakayım ayakkabımı bağlayayım. Kamerayı açacağım diye ayakkabımı bağlamadım. Bir de kamerayı ters çevirecektim, çeviremedim de. Tam şu anda mikrofonun olduğu yer çünkü kamera çevirme tuşuna giriyor. Foto moto falan da çekemiyorum. O yüzden acayip tadım kaçık. Ana önümü kapamadım lan. Neyse videoyu kapatayım, zaten maskemi takmam lazım. Evin pazar yerinin dibinde olunca şu an çok kalabalık. Geçeyim. Ay Allah. Geçeyim açacağım. Of, hava çok sıcak lan. Hava şu an 15 derece mi 16 derece mi ne? Vay hani şununla terledim artık. Oh. Ama tabii boynumu üşütmüyorum lazım. Ha, dur lan ben bir lavaboya gireceğim. Bu arada Shell'le. Shell. Nerede? Ha şöyle gösteremiyorum. Gösteremedim. Neyse o. Bir lavaboya gireceğim. Çıkınca devam. İşte setup böyleydi. Bütün gün sahilde böyle gezdim. Dur şöyle biraz. Aha bu yapmadı lan.
Yapmaya başladı. Ha. <laughs> Böyle sıkı takılacağım ya ama. Bir de bir şey anlamıyorum ya. Bunu da soracağım. Şimdi maskeyi takıyoruz ya. Normalde şu değil mi? Hani. Neyse. Şöyle N95 bir maskeyi. N95. Bu çok önemli bir detay. Nasıl başarıyorlar? Hani cerrahi maske falan takılıyor. Bu ne bileyim diğer o hani gaga şeklinde olanları falan nasıl başarıyorlar ben anlamıyorum. Çok garibime gidiyor. Ah kolum ağrıdı ya. Neyse çok kalabalık var, ben yine kapatıyorum. İnsanlara şimdi şey yapayım. Bu ne ya? Bunu kime kaydettirdiler? Bismillah. Aa kırmızı mı lan o? Vallahi oh.
Karşıya geçebilirsiniz.
Şu yaya geçidindeki ışığı kimi seslendirdiler? Vallahi takdir ettim. Acayip duygusuz. Direkt şu bak. Lütfen karşıya geçmek için bekleyiniz. Ne? Araba geliyordu. Otoparkın önünden geçiyorum. Atatürk Lisesi. Atatürk Lisesi otoparkı. Bu alanda sigara içilmez yazıyor. Peki. Kahve alacağım ben. Kahve alayım. Lavaboya gireceğim tabii yine <laughs> önce. Of. Aga çok su içiyorum. Çok ama çok su içiyorum. Bunun zararı da var herhalde. Ama ihtiyaç duyuyorum. Neyse dur gideyim lavaboya da. Kahvemi de alayım. Oturacağım sonra. Dün oturamadığımı telafi edeceğim. Dün demiştim. Kahve içerken devam edeyim diye. Dün tam kahve içmeye oturacaktım. İşte arkadaşımdan telefon geldi. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bir baktım onlar da Alsancak'talarmış. Onlarla karşılaştık gibi bir şey oldu. Yani telefondayken karşılaştık. Neyse. Ondan sonra ben şey yaptım. Onlarla beraber Çankaya'ya gittim. Alsancak'tan. Yürüdük. Ha, buralara kadar geldik. Buraları geçtik yani. Neyse öyle bayağı bir Onlarla oturunca video araya kaynadı. Şöyle yapacağım ya. Boynumu tutsun diye şunu şöyle yapıyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Şimdi teyzenin bir tanesi aynı hareketi yaptı da. Neyse. İzmir böyle 2 gün üst üste video çektim ya ilk defa. Hani 2 güne yaydım. İşte bu şey hep aylık videolara hazırlık oldu. Seviyorum ama ya İzmir. Şimdi kalabalık bugün birazcık tabii. Pazar günü doğal olarak herkes dışarıda. Ben de dansa gidiyorum. <clears throat> Yine 2 gün üst üste. Dün Cansın'ı zor bela İstinye'ye gitmeye ikna ettim. O da çok komik oldu. Gidelim dedim, <laughs> tamam oldu gibi. Yani ilk başta istemedi. Çok kalabalık abi falan yoruyor beni dedi. Sonra gittik. <laughs> Gittik, ne yaptık? Kahve içtik, geri döndük. Bu kadar. Neyse öyle yani, ben kapatıyorum. Bir kahvemi içeceğim. Daha sonrası işte öyle yolda yine devam ederiz. Yolda video çekeyim dedim de derse geç kalacağım aklıma gelmedi. O yüzden hemen şöyle çok ufak bir şey çekip kapatacağım. İzmir vlogu yapayım dedim ama Allah. Bak kamerayı hep kaydırıyorum. İzmir vlogu yapayım dedim ama lakin ki öyle değil. Çıkışta işte bir süreden sonra büyük ihtimal akşam saati devam ederim. Sonra da evde kapatırım artık. Haydi öpüyorum sizi, görüşürüz. Dur lan kamera bozuk. Ah, neyse şöyle yapayım. Şöyle tuttum muydu? Oh mis gibi. Bitişi böyle yapabiliyorum. Bitişi evde yapacağım gerçi. Hani sonlara doğru böyle yapabiliyorum. Böyle günlük vlog, muhabbet vlogu yapayım. Dışarıda muhabbet vlogu yapayım dedim. Ne oluyor lan, mesaj geldi. Neyse. Random geldi. İnsanları da taciz etmeyeyim diye böyle ara sokaktan gidiyorum resmen. Ay yollara da bakıyorum o arada. Oğlum çok, çok yoruldum lan. Kolum da yoruldu. Aa canım acıyor. Rüzgar yok değil mi lan? Dur bir dakika. Rüzgar yok. Şöyle açayım birazcık en azından hani. Allah çok şükür ya Rabbim. Bugünü de bitirdik vallahi. Eve gideyim. İşte yemek falan yiyeyim. Belki geri dışarı çıkarım. Yarın da buraya geleceğim. Can Kundura. Her türlü ayakkabı işi. Geleceğim yarın öğlen. Yarın home office çalışıyorum. Öğle aramda ne yapacağımı ben de şaşırdım anasını satayım. Bir sürü işim var öğle arası halletmem gereken. Onları halledeceğim. Allah büyük ya. Cumartesi dün zaten ayrı bir garipti. Yola bakayım da. Lan.
Dün çok garip bir gündü zaten. Anasını satayım. Cumartesi günü normalde herkes dışarı çıkmak için takla atar. Kimse dışarı çıkmadı. Aklımı oynatacaktım ya. Ne? Aa, Zeki Birlik. <laughs> Kolay gelsin. Sözüm olsun. Balçovalılar. Bilmiyorum. Ya işte o ne diyordum cumartesi günü ha. Cumartesi günü insanlar dışarı çıkmak için kendini yırtar. Ben bütün cumartesi akşamımı evde geçirdim. Ha pardon, şimdi yalan yok. Cansın'la beraber İstinye Park'a gittik. Ana Vestel servisi. Çalıştığım yerin servisi. <laughs> O gülüş nedir ya? Ya ondan böyle bomboş bir akşam geçirdim. Yarın home office'im, bu akşam da bomboş geçiriyorum. Neyse gideyim de bari Berke'yle oyun oynayayım. Berke'yi hatırlamıyorsanız. Nereye lan? Şuraya mı bırakıyorduk? Hani ya şuraya ya şuraya. Filipler Selo zaten. Oraya linkini bırakırım. Berke'yi de tanırsınız tekrardan. Onunla oyun oynarız belki akşam. Falan fişman. Bir mi uğrasam mı ya? Dur bakayım. Dur bir uğrayayım. Neyse alışverişten sonra görüşürüz. İçeride şimdi çektirmeyebilirler. Yine böyle bir hıçkırık gibi bir şey tuttu. Gaz yaptı bir şey. Anlamadım anasını satayım. Şimdi bir kola alacağım diye girdim. Tripod aldım çıktım. Kolum yoruluyor dedim ya. Ay. Lan bir tutamıyorum zaten. O da ayrı bir konu. Bir dakika. Hah. Bir tane daha açacağım şunu. Hah. Eve gideyim de deneme yapayım onu bari. Yani şu kol yorgunluğumu belki azaltır tutabilirim en azından. Bunu tutarken de çok zorlanıyorum. De artık ayarını mı kaçırdım, ne yaptıysam bunun. Alttaki yani benim şu an kullandığım tripod, hatta onu çıkartayım da göstereyim. O bayağı eski. Şu. Şöyle bir şey kullanıyorum. Bu bayağı eski. Hani babam bunu T. Johnson jimnastikçiyken, hani şu an okçuluk yapıyor, jimnastikçiyken almıştı. O günden bugüne hala daha duruyor. O zaman işte kızın fotoğraflarını çekelim falan diye aldılar. <laughs> Kısmet bana kaldı. Bunu işte eve sabitleyeceğim onu da. Hem böyle dışarıda kullanacağım hem de şeyde. Şu tepedeki mikrofonu sabitlemekte çok zorlanıyorum. Onu göstermiştim zaten geri kısımlarda videoda. Onu mesela evdeyken ayrı bir şeye sabitleyeceğim. Hani böyle direkt ağzımın içine koyacağım. Daha rahat olur bana da. Ay. Konuşacak da bir şey yok anasını satayım. Ben eve gideyim, yemek yiyeyim. Öyle devam edelim. Tamam hadi. Görüşürüz. Şöyle, şöyle geçsin Selo. Şöyle bir şekilde geçersin sen ya. Ya da şöyle mi yapsak? Şöyle yine.
Gelmiyor. Gelmiyor. Geldi. Yok, geldi. Ay, kolamı içiyorum. Balkonda bitirişi dışarıda başladığım gibi bitirişimi de dışarıda yapmak istiyorum. Umarım o motor sesleri falan çok gelmez. Şöyle 2 gün hiçbir şey yapmadığım bir vlog çektim. Hiçliğin hiçini yaptım. Ama canım istiyordu böyle bir şey yapmayı zaten. Böyle gezdim, dolaştım. Dışarıda konuştum. <laughs> İnsanların tepkilerine maruz kalmak istemiştim biraz da. Böyle yürüyorum. Adam böyle geçiyor. Çok iyi değil miydi o anlar ya? Bugün daha çok oldu bir de. Ondan böyle bir bitirişi de o yüzden en azından balkonda yapmak istedim. Dışarı çıkar mıyım bilmiyordum. Ondan şimdiden yapayım dedim. Arkadaşlar bu bomboş vlogu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Ve en önemlisi tabii ki de sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Esen kalın. Ne oldu lan orada? Aha. Vurdu mu lan? Albay gibi oldum bir anda. Birine vurdu. İnşallah bizim arabayı vurmamıştır ha. İnip bir bakacağım şimdi. Sağlıklı günler dilerim. Bizim arabayı vurmamışlar bu arada. Şöyle bir kontrol ettim yine salaktan. Hadi görüşürüz.